Ağlamak çözüm değil, ağlamak bir fayda değil. Elimden bir nebze her
Muhammed, al su, al su, al su, aferin, aferin, aferin. Tamam. Çıkaracağız. Birazdan çıkartacağız.
Depremin vurduğu iller şiddetli sarsıntıyla saniyeler içinde karanlığa gömüldü. Felaket taş üstünde taş bırakmadı. Bu yıkımdan zarar gören şehirlerden biri de Hatay'dı. O an çığlık ve bağırışların yanında kulaklarda siren sesleri yankılandı.
Aynı şekilde deprem olsa aynı şeyi tekrar yapardım. Çaresizce ailemin bulunmuş olduğu enkazın altında beklemektense insanlara umut olmayı tercih ederdim.
Şüphesiz ki o gece en ağır nöbet sağlık personellerinin. Onlardan biri de 25 yıldır 112 acil servisinde çalışan Ahmet Çöçen'di. En zorlu görev onu bekliyordu. Bu seferki diğerlerinden farklıydı. Yıllarını verdiği, anılar biriktirdiği şehir bir anda yıkıldı.
Deprem anında o gün nöbetçiydim 112 istasyonunda. Birden böyle çok şiddetli bir şekilde gök gürültüsüyle bir sarsıntı geldi. İstasyonda 6 kişi nöbetçiydik. Arkadaşlar büyük deprem oluyor diye kaçın diye seslendim.
Şu anda deprem oluyor. Bina altlarından uzaklaşın.
Oo, aman Allah'ım. Bu çok şiddetli işte.
O sırada koşarken birdenbire sarsıntının gücü daha da hızlı artmaya başladı. O zaman depremin çok büyük olduğunu hissettim. Merdivende inerken bizi bir sağa bir sola atıyordu. Dışarıya çıktığımızda gökyüzü değişik bir hal almıştı. Sağanak yağış vardı ve binaların çökme seslerini duyuyorduk. Aynı zamanda insanların kurtarın diye yardım çığlıklarını, yardım istemelerini duymuştuk.
O sırada depremzede 5 yaşında bir yaralı kız çocuğu gelmişti. Ona müdahale ettik ekip arkadaşlarımızla birlikte. İvedi olarak hastaneye yetiştirmek için yola koyulmuştuk. Fakat insan seli gibiydi yollar. Trafik ilerlemiyordu. Ulaşmakta güçlük çekiyorduk. Yolda ilerlerken yolumuzu kesip de işte vatandaşlar ne olur beni de al diye ambulans o sırada 2-3 yaralı daha aldım. Hızla hastaneye doğru ilerlemeye başladık.
Binaların çatırtısı yağmur sesini bastırmıştı. İnsanların odaklandıkları tek sesse yaşam belirtisi taşıyan bir imdat çığlığıydı. Ve çaresizlik. Ahmet Çöçen hayatının en acı kararını verdi. Ambulanstaki hastalarının hayatını kurtarmak için bir an bile tereddüt etmedi.
Hastaneye giderken annem babamın oturmuş olduğu apartman yolun kenarındaydı. Birdenbire apartmanın yıkıldığını gördüm. O sırada dünya zaten başıma yıkılmıştı. Olayın şokuyla anneme babama sesini duymak için apartmanın etrafında gezdim, dolaştım, çığlık attım, bağırdım, ağladım, haykırdım. Ekip arkadaşlarım bana sarılıp sakinleştirmeye çalıştılar. Daha sonra içimden bir ses bana dedi ki, ambulansta bulunan 4 tane yaralı var. Onlar senden destek ve yardım bekliyor. Onlara umut olman gerekiyor diye içimden gelen sesle ilham alarak onları hastaneye yetiştirmeye çalıştım. Sebebi ise en azından kendi aileme faydalı olamadım. Ambulanstaki yaralıları da kendi ailem gibi gördüm, kendi yakınım gibi gördüm. O insanlara belki umut olurum sebebiyle hastaneye yetiştirdim.
Yüreğindeki acıyı bir parça dindirecek tek bir ihtimal vardı: kız kardeşi. Peki o hayatta mıydı?
Hastanede kız kardeşim de acilde görev yapmaktaydı. İnşallah kendisi hastanede o gün görevdedir diye çok yalvardım ama onu da göremedim. O da annem babamla birlikte enkaz altında kalmıştı.
Umut bağladığı haberle acısı daha da katlandı. Yas tutmak için doğru zaman değildi. Duygularını bir kenara bıraktı. Tüm benliğiyle harekete geçti. O da başkalarının aileleri için elinden geleni ardına koymadı.
Devletimiz ve milletimiz desteğini esirgemedi vatandaşımızdan. Allah razı olsun bu konuyla ilgili devletimizden de. Özellikle gönüllü olarak kurtarmaya gelen kurtarma ekiplerine, yine üzerine basa basa değineceğim maden işçilerimize emeklerinden dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Haklarını helal etmelerini istiyorum. Ben de arama kurtarma çalışmalarında gönüllü olarak katılmak isterdim. Ama maden işçilerinin çalışmalarından faydalanarak, onlardan görerek, yanlarında çalışarak bilgi katmak isterdim.
Hayat, insanın gözünü belki de yaşam telaşında kör etmişti. Gerçek bir tas çorba içerken, bir battaniye altında ısınmaya çalışırken anlaşıldı.
Depremin ikinci günü hava çok soğuktu. Kızılay'ın göndermiş olduğu battaniyelerden almıştık eşimle birlikte. Bir gün önce biz insanlara yardım edebilecek durumdayken bir gün sonra bizler Kızılay'ın göndermiş olduğu battaniyeleri aldık ve eşimle birbirimize sarılıp ağlamıştık. Çok duygulanmıştık. İnsanların eşit olduğunun farkına vardık. Zengini de fakiri de aynı sofradan, aynı tastan çorba içtiler. Kimsenin kimseden bir üstünlüğünün olmadığını anladık. Hayatın bize herkesin eşit olduğunu gösterdi bu deprem. Dünyadaki en büyük zenginlik aile olduğunu daha fazla anladım. İnsanların bir sevdiklerine ve ailelerine daha fazla zaman ayırmaları gerektiğini düşünüyorum.
Beton yığınları arasında sönen hayatlar insanlık dersi verdi. Karşılıksız yapılan iyilikler beklenmedik bir anda birer birer deprem kahramanının elinden tuttu.
Yıllar önce Ankara Polatlı'dan bir abiyle tanışmıştık. Kızı Hatay'da bir üniversiteyi kazanmıştı. Ona barınma için bir yurt filan gezip araştırmıştık. Daha sonra yurdu bulana kadar kızını evimizde misafir etmiştik. Bayağı uzun zamandır da görüşmüyorduk. Beni arayarak bugün sıra bizde kardeşim, sen bize zamanında evini açmıştın, evimiz açık diye yardımda bulunması beni bayağı duygulandırmıştı. O anı da hiç unutamayacağım hatıralarımdan, anılarımdan bir tanesi.
Yüzyılın felaketi evleri, ocakları söndürdü. Ancak yüreklerdeki kıvılcımları tekrar alevlendirdi.
Dünyada eşi benzeri görülmemiş bir felakete, afete denk geldik. Sadece bu depremin tüm insanlığın başına gelebileceğini unutmamalarını istiyorum. Biz güçlü bir devletiz, güçlü bir ülkeyiz, güçlü bir milletiz. Bu yüzden dolayı depremzedelere yardımseverliklerini, merhametlerini yitirmemelerini istiyorum.
Can pazarının yaşandığı afette enkaz altında kalan vatandaşlar kurtarılırken geride kalanlar için de ayrı bir mücadele başlamıştı. İhtiyaç listesi uzun, yardım güzergahındaki yollarsa depremden nasibini almıştı. O gece şehirlerdeki en ücra yerlere dahi ulaşılmak zorundaydı.
Yola motosikletlerle çıkmayı düşündük fakat Ankara'dan deprem sonrasında 300 motokurye olarak ilk etapta yola çıktık. O günkü mevsim şartları nedeniyle yolu tamamlayamayacağımızı düşündük ve oto çekicilerle, tır dorsesiyle motosikletlerimizi yükleyip kendimiz de otobüslere binerek takip ettik ve deprem bölgelerine ulaştık. İlk etapta yollar yarık ve yoğun bir trafik olduğu için motosikletleri tırla devam ettiremedik ve indirip kendimiz kalan yolu motosikletlerle devam ettik, tamamladık, deprem bölgelerine ulaştık. Deprem bölgelerine vardığımızda yolların yarık olması, ulaşılamaz halde olmasından dolayı tüm ilçelere, kasabalara hızlı bir şekilde ulaşım sağladık. Çünkü burada kamyonların yahut diğer taşıtların ulaşması mümkün değildi. Helikopterlerin de bu hususta yetersiz kaldığını düşündük. Ve motosikletlerle bu yolları, engebeleri rahatça aşabildiğimiz için hızlı bir şekilde tedariklerde bulunduk. Vatandaşlarımız özellikle acil ilaç ihtiyaçlarını vatandaşlarımıza dağıttık. Yaklaşık 500 ile 1000 vatandaşa günlük hizmet sağlamaktaydık. Daha sonra bir görev dağılımı yaparak motokuryeleri içerisinde sınıflandırdık. İlaç dağıtımı yapan motokuryeler, erzak dağıtımı yapan motokuryeler, kıyafet dağıtımı yapan motokuryeler olarak ayırdık. Zaten bu bölgelerde, deprem bölgesindeki ilçelerde, kasabalarda, şehir merkezinde yahut enkaz başında bekleyen vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını kendimiz not alarak yahut buradaki görevli kimseler tarafıyla Kızılay ve AFAD koordinasyonunda not aldık ve bunları programlı, planlı bir şekilde dağıttık.
Tek yürek olmanın en net örneklerinden birini sergilediler. 300 gönüllü kurye ihtiyaç duyulan yerlerde yardım için hazır bulundular. Gerek riskli yollarda, gerekse enkaz başındaki çalışmalarda vatandaşların yaralarını sarmak istediler.
Sabahları 8'de başlayan mesaimiz adeta bir askeriyede içtima alır gibi görev dağılımı yaparak çalıştığımız mesailerimiz sabah 8'den akşam 10'a kadar devam ediyordu. Akşam 10 sonrasında kararan havayla beraber yoldaki çukurları fark edemeyerek yaşayacağımız kazaların önüne geçmek amacıyla son buluyordu. Fakat ondan sonra çalışmalarımız asla sona ermiyordu. Burada ışıklandırmanın bulunduğu yollarda yine dağıtımlarda bulunduk. Enkaz bölgelerinde enkaz başında yakınlarını bekleyen insanlara yardımcı olduk. Enkazda daha önce çalışma bilgisi olan AFAD gönüllüsü arkadaşlarımız, sağlık bilgisi olan, ilk yardım bilgisi olan arkadaşlarımız da görev yaptı. Bilmeyen motokuryeler dahi burada ellerinden geldiğince bir tuğla dahi kaldırabilirsem yardımcı olabileceğimi düşünerek geldi ve orada bulundular. Uykuyu, yemeği asla düşünmedik. Vatandaşlarımızın yarasını ne kadar çok sarabiliriz diye düşündük.
İnsanoğlu daha nelere şahit olabilirdi? Yerle bir olmuş bir şehre mi? Molozlar arasında kurtarılmayı bekleyen insan çığlıklarına mı? Yoksa gelecek için hayal kurduğu ancak başına yıkılmış bir yuvaya mı?
Eşi hamile olan bir ağabeyimiz depremden 15-20 dakika önce eşinin canını çektiği meyveyi almak üzere evinden ayrılmış fakat döndüğünde binanın yıkıldığını görmüştü. 3 gün boyunca o satın almış olduğu meyveye sarılarak binayı izlemesi bizleri kahretti. Yanında bulunmaya çalıştık. Elimizden geldiğince o binada çalışmalarımızı daha da yoğunlaştırdık. Her bir vatandaşımız olduğu gibi. Bu anıyı hiç unutamıyorum.
Zor zamanlarda birlik olmanın tadını almışlardı bir kere. Parmaklarının üşüdüğünü sıcacık eldivenleri giydiklerinde anladılar. Isıtan sadece bir eldiven, bir bere, bir mont değildi. Gönül bağıydı.
Deprem bölgesinde enkazdan çıkardığımız bir kardeşimizin motosikleti hasar almıştı. Motosikletini kendi motosikletlerimizden parçalarla elimizden geldiğince tamamlayarak kendisine kullanması için teslim ettiğimizde çok mutlu olmuştu. Bunun yanı sıra deprem bölgesinde aslında vatandaşlarımız da bizlere yardımcı oldular.
Uzak ilçelerde, yüksek rakımlı yerlerde hava şartları çok daha zorluydu ve bazı motosikletlerimiz buna elverişli değildi. Gittiğimiz yerlerde bizlere yol şartlarına uygun bir şekilde, rahat bir şekilde tamamlamamız için eldivenler verdiler, şapkalar, bereler verdiler. Kimisi kendi sırtından montunu da arkadaşlarımıza hediye etti. İstanbul'dan gelen iki arkadaşımız vardı. Kendilerine buradan teşekkür ediyoruz. Kendileri motosiklet ustasıymış ve otostop çekerek çok zorlu bir şekilde o yolları tamamlayarak gelip deprem bölgelerinde hizmet veren motokuryelere yardımcı oldular. Motosikletlerin arızalarını giderdiler. Aynı şekilde deprem bölgelerinde yine vatandaşlar da kendi çabalarıyla yardıma gelen insanlara yardımda bulundu. Mesela bir otolastikçi lastiği patlayan ambulanslara, motosikletlerimize, polis arabalarına yardımcı oldular. Burada da bizleri yarı yolda bırakmadılar. Gerçekten bir millet tek yürek oldu.
Hayatta kalanlar ailelerine derin bir nefes aldırdı. Bazen de umutlu bekleyiş sonuçsuz kaldı. Yakınlarının cenazelerini bekleyenler için de bir çaba vardı.
Şahsım adına bir kişiyi canlı kurtarmayı başarabildim. Fakat hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımızın da cenazelerini orada bırakmadık. Onlar için de birçok enkazda çalıştık hep beraber tüm arkadaşlarımızla birlikte. Tüm ailemizi kaybettik çünkü bizler bir milletin evlatlarıyız. Tüm kayıplar ortak kaybımızdır. Her biri bizim kardeşimiz, ağabeyimiz, ablamızdı.
Yardımlar sadece deprem bölgelerinde kalmadı. Yaraların sarılması için ellerinden gelen her detayı düşündüler. Bir anlık mutluluk fedakarlıklarını bir kez daha taçlandırdı.
Motosiklet zarar gören arkadaşlarımız da oldu bu taşıma esnasında. Fakat bunlar deprem öncesinde olduğu gibi sonrasında bir beklenti içerisinde asla bulunmadılar. Devlet büyüklerimiz bu konuda da bizlere yardımcı olabileceklerini belirttiler. Asla bir beklenti içerisinde bulunmadık. Vatandaşlarımızın yaralarını sardığımız gibi kendi yaralarımızı da kendi içerimizde sardık. Burada deprem bölgesinde motosikleti enkaz altında kalarak zarar görmüş vatandaşlarımızdan, kardeşlerimizden de motosikletlerini Ankara'da elimizden geldiğince tamir ederek tekrar kendilerine ulaştırdık. Yüzlerindeki mutluluğu görmek her şeye değerdi.
Bu acının üstesinden gelebilmek için tek yol vardı, birlik olmak. Onu da başardılar. Zenginliğin malla mülkle ölçülemeyeceğini, asıl zenginliğin yardımlaşmak olduğunu gösterdiler.
Büyük bir mal kaybı yaşandı. Herkes evlerini kaybetti. Güçlükle kazandıkları, çalıştıkları evlerini kaybettiler. Burada şunu mesela çok gördük. Bir köy evinde enkazdan sağ çıkmayı başarıp köydeki müstakil evine yerleşen insanlar da belki milyonluk bir evden kurtuldular ama yine orada vatandaşa bizim götüreceğimiz şeyleri beklediler. Çok zengin olsa da orada derler ya, ev sahibiyle kiracı aynı yemek sırasını bekledi. Fakat burada kimse gocunmadı. Elbette vatandaşlarımız yine birlik oldular, bir oldular. Üstesinden gelmeyi başardılar. Elbette ben de birçok insan gibi güzel bir ev, güzel bir araba sahibi olmayı her zaman düşlemiş, hayal etmişimdir. Ama bu bölgede gördük ki insanların maldan daha kıymetli şeylerin olduğu, yani canlarının olduğunu gördük. Görmüş olduğunuz evlerde birçok insan yaralandı. Belki hayatını kaybeden insanlar oldu. Ama bu evlerde oturan insanlara bugün soracak olsak elbette bu yıkılan binalardan hayatlarını sağ olarak kurtarmanın mutluluğunu yaşıyorlardır. Bu büyük bir yıkımdı, 100 yılın felaketiydi. Fakat bu depremin üzerinden, bu felaketin üzerinden bile 15. gün dönerken yaraların neredeyse tamamının sarıldığını gördük. Vatandaşlarımız bu konuda işlerini ferah tutsunlar. Bizler bir oldukça böyle bir felaket yaşanırsa tekrar elbette yaralarımızı saracağız.
Üç kere vur!
Adlarını bile bilmediği insanlarla sırt sırta çalıştılar. Onların isimleri belki duyulmadı. Kimi madenci, kimi AFAD görevlisi, kimi sağlık çalışanıydı. Ama akıllarda kalan tek görüntüyse onların zamana karşı verdiği amansız mücadele oldu.
Son olarak hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Yaralı vatandaşlarımıza şifalar diliyoruz. Ve burada emeği geçen tüm gönüllü gelenlere, motosiklet kullanıcılarına, motokuryelere, buradaki AFAD personellerine, Zonguldak'tan ve birçok diğer illerden gelen maden çalışanlarımıza, gönüllü tüm vatandaşlarımıza, tüm kahramanlarımıza buradan bir kez daha teşekkürü borç biliyoruz.
Hayatların bittiği yerde insanlık başladı. Sonsuz bir fedakarlıktı gösterilen her çaba. Bir teşekkürle mahcubiyeti gördük. Sevdiklerine kavuşmanın umudu alevlendirdiğine şahit olduk. Kimileri için kader son sözü söylemişti, kimilerinin kaderi ise yeniden yazılmaya başladı. Tek yürek olmak, Türkiye için gerçeğe atılmış bir tohumdu.